Merhaba sevgili Calcularis kullanıcısı. Calcularis, matematik ve hesaplama becerilerinizi geliştirmek için tasarlanmış bir programdır. Hem öğrenciler hem de yetişkinler için uygun olan bu program, matematiksel kavramları anlamak ve pratik yapmak için interaktif bir ortam sunar. Bu video boyunca Calcularis'in temel özelliklerini ve nasıl kullanılacağını adım adım göstereceğim. Programa nasıl giriş yapılacağını, arayüzünü nasıl kullanacağınızı ve çeşitli matematiksel aktiviteleri nasıl gerçekleştireceğinizi açıklayacağım. Eğer matematik becerilerinizi geliştirmek ve daha etkili bir şekilde pratik yapmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Hadi başlayalım. Öncelikle arama motoruna schools.constructor.app adresini yazıp Calcularis giriş sayfasına gidiyoruz. Açılan sayfada ilgili bölümlere adımıza tanımlanan kullanıcı adı ve şifreyi girerek Calcularis'e giriş yapıyoruz. Ekrana gelen Constructor Calcularis'e tıklıyoruz ve giriş yapıyoruz. Calcularis'e giriş yaptığımızda ilk karşılaşacağımız ekran, Calcularis programının içeriğine dair kısa bir tanıtım videosu. Daha sonra Avatar seçin ekranı karşınıza çıkacak. Bu bölümde kendimizi temsil edecek bir avatar seçeceğiz. Kendimizi en iyi yansıtan avatarı seçerek Calcularis deneyimimizi daha kişisel ve eğlenceli hale getirebiliriz. Hazır olduğumuzda favori avatarımızı seçelim ve sonraki düğmesine tıklayalım. Artık Calcularis dünyasına adım atmaya hazırız. Avatar seçimi yaptıktan sonra Calcularis bize iki farklı seçenek sunacak. Destekli çalışma ve serbest çalışma. Destekli çalışma. Bu seçenek, matematik becerilerimizi geliştirmek için rehberlik ve destek sağlayan yapılandırılmış bir ortam sunar. Burada farklı matematik konularında interaktif aktiviteler ve egzersizler bulabiliriz. Her aktivite bize adım adım rehberlik sağlar ve gelişimimizi takip etmemize olanak tanır.
Serbest çalışma. Serbest çalışma seçeneği daha özgür bir deneyim sunar. Burada istediğimiz matematik konusunu seçebilir ve kendi hızımızla ilerleyebiliriz. Bu seçenek özellikle belirli bir konuda daha fazla pratik yapmak isteyenler için idealdir. Serbest çalışma modunda kendimizi sınayabilir ve matematik becerilerimizi kendi başımıza geliştirebiliriz. Hangi seçeneği tercih ederseniz edin, Calcularis size matematik öğreniminde keyifli ve etkili bir deneyim sunmayı amaçlar. Destekli çalışma modunda Calcularis en iyi uygulamaları kendisi seçer ve tekrar eder. Yapılan etkinliklerde sağ alt köşede yer alan soru işaretine tıklarsak etkinliğe dair uygulama yönergesini görüntüleyebiliriz. Her bir etkinlikte ortalama 4 dakika pratik yaptıktan sonra Calcularis otomatik olarak yeni bir uygulama seçer. İsteğimize göre çalışmayı tekrar edebilir veya yeni etkinliğe geçebiliriz. Etkinliklerde başarı elde ettikçe elmas ve yıldız kazanacağız. Haydi bu elmasları ve yıldızları nerede kullanacağımızı görelim. Hayvanlar Parkı bölümünden dilediğimiz parkı seçerek elmas ve yıldızlarımızla hayvanları seçip besleyebiliriz. Serbest çalışma modunda ise istediğimiz oyunu kendimiz seçip dilediğimiz süre boyunca oynayabiliriz. Burada öncelikle istediğimiz bir alanı seçiyoruz. Daha sonra seçtiğimiz alana dair sayı aralığını belirliyoruz ve buradan istediğimiz oyunu seçebiliyoruz. Sağ üstte yer alan profilimize tıkladığımızda ilerleyişimizi, çalışma özetimizi ve ödüllerimizi görüntüleyebiliriz. Öncelikle ilerleyişimizi görüntüleyelim. Şimdi de çalışma özetimizi görüntüleyelim. Son olarak ödüllerimize bakalım.
Egzersiz seçimi sekmesine basınca da destekli çalışma veya serbest çalışma modunun seçim alanına dönmüş olacağız. Çıkış yapmak için sağ üst köşede yer alan kapatma tuşuna tıklayabiliriz. Ve işte bu kadar. Calcularis'in nasıl kullanılacağını öğrenmek üzere bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu rehberlik videosu matematik becerilerinizi geliştirmenize ve Calcularis'i daha etkili bir şekilde kullanmanıza yardımcı olmuştur. Eğer daha fazla bilgiye ve yardıma ihtiyacınız varsa lütfen bize ulaşmaktan çekinmeyin. Calcularis'in size sağladığı faydaları paylaşmayı unutmayın ve matematik becerilerinizi geliştirmek için düzenli olarak pratik yapmayı ihmal etmeyin.